Merhabalar, sizlere bugün Chicco'nun e, sterilize makinesini göstereceğim. E, bu iki katlı bir makine. Şu şekilde açıyoruz. Üst tarafa daha kısa malzemeleri koyuyorum. Alt tarafa daha büyük biberonları ya da tabakları koyuyorum. E, şimdi bu malzemeyle ilgili söylemek istediğim şu, aynı zamanda bunu küçük olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani şu şekilde kapatıp kullanabiliyorsunuz. Fakat bizim sıkıntımız şu, her seferinde, her yıkamadan sonra şu hali alıyor. Şuradaki kireç kısımlarını alıyor. Biz de buna limon tozuyla sıcak su yapıp şöyle elimle ya da işte herhangi bir malzemeyle bunu böyle tertemiz çıkartıp tekrar kullanabiliyoruz. Temizlemesi bu şekilde. Ben çok memnunum ama tek sıkıntımız bu malzemenin buralarının böyle olması. Her yıkamadan sonra limon tozuyla bunu temizleyebiliyoruz bu şekilde. Temizledikten sonraki hali bu. Gerçekten tertemiz oluyor. Ama tabii uğraşmak istemeyebilirsiniz her seferinde. Biz nasıl kullanıyoruz? seksene kadar su koyuyorum ben. Şurada seksen yazan bölüme kadar. Çeşme suyu koymaya başladım çünkü normal su, damacanadan da su koyduğumda hiçbir fark olmadı. Yine kireç oluyor. Üzerini böyle tamamen kapatıyorum. Şuradaki tuşa basıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bu kadar. Makinemiz söndü. Makinemiz hazır. Yaklaşık bir on on beş dakika arası sürüyor. Şöyle buhar çıkıyor. Ben bunu kaloriferin üzerine koyuyorum tamamen şöyle alıp makineden. Ve o şekilde kurutup kaldırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.